Ben Türkleri sözlerine sadık bilirdim. Anlaşılan sen onlardan değilsin Ertuğrul Bey.
Bu saldırı size değil bize yapılmıştır. Benim hanımda, benim misafirime atılan her ok bana saplanmıştır. Biz bu oku çıkarmasını da, kime atacağımızı da iyi biliriz. Sen de şunu bilesin ki, Süleyman Şahoğlu Ertuğrul verdiği sözü tutar.
Tekfur'a da söz vermiştin. Lakin bugün cenazesini götürüyoruz Ertuğrul Bey. Bu nasıl söz tutmadır? Şunu unutma ki, eğer bu işi yapanı bulamazsan Bizans sarayı sözünü tutar ve bu hanı başına yıkar.
Zamanı gelince iti bağlamayı da, atı nallamayı da, bunu yapan hainleri hanın kapısının önünde sallandırmayı da iyi biliriz.
Göreceğiz Ertuğrul Bey. Göreceğiz.
Destur var mıdır?
Buyurun hele.
Selamun aleyküm.
Aleykümselam.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Duydum, üzüldüm. Emir Saadettin Köpek Hazretlerinin üzüntülerini de bildirmek için buradayım.
Sağ olun Candar Bey. İnsan böyle zamanlarda dostunu, düşmanını çok daha iyi tanıyabiliyor.
Biz bu topraklarda huzur ve güvenin tesisini isteriz.
Umarım bütün Türkmen obaları sizin gibi düşünüyordur Candar Bey. Şimdi müsaadenizle çıkmam gerek. Hiç olmazsa Tekfur'un cenazesini dostlarına götüreyim.
Buyurun.
Komutan Vasilius'a layık olduğunu gösterdin Laskaris.
Davamız uğruna ölmeden, Türkleri gebertip bu topraklardan sürmeden layık olduğum ispatlanmış olmaz Petrus.
Hı. Kutsal topraklarımızı Türklerden temizlemek için kutsal savaşı başlatmanın vakti geldi Laskaris.
Söyle, nedir bana düşen?
Konstantiniye'den ticaret yapmak için gelen bir tüccar olacaksın. Çavdar Ovası'na gidip Ural'ın ihtirasını okşayacaksın.
Kıyametin fitilini ateşleyeceksin Laskaris. Fitilini.